Nereye gidiyorsunuz siz?
Yapayım abi, böyle gidiyor muyuz?
Bir de buranın üzerine.
Tamam, böyle olsun. Tamam.
Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi Diyarbakır'da ana pandemi hastanesi olarak görev yapıyor. Ee, Bağlar Belediyesi de bu hem mübarek Ramazan gününde sağlık çalışanları için de ekstra özel bir gün daha olmuş oldu bugün. Ee, bugün Bağlar Belediyesi'nde başta Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Beyoğlu olmak üzere ve tüm ekibine teşekkür ediyoruz. Böyle bir iftar programıyla bütün ekibiyle hastanemize gelmiş bulunuyor. Tekrar bizler de bu süreçte yanımızda olan herkese teşekkür ediyoruz. Diyarbakır için de özellikle çağrımız e, bildiğimiz üzere Diyarbakır'da iller arasındaki geçişe açıldı. Ee, Sayın Valimizin de bugün yaptığı açıklama üzerine on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs'ta sokağa çıkma yasağı Diyarbakır'da olmayacak. Bütün vatandaşlarımıza çağrımız şu: yine bir sokağa çıkma yasağı varmış gibi aynı şekilde izolasyonlarını koruması ve teması kesmemiz. Bu mücadele hepimizin birlikte başaracağız.
Ee, burası şu an burada bulunmamızın asıl şeyi e, gerçekten belediye başkanımız Sayın Hüseyin Beyoğlu Beyefendi'nin özverili çalışmalarının e, bu da bir değişik bir versiyonu, öyle diyeyim. Çünkü hakikaten e, Bağlar tarih yazıyor, Bağlar hizmet görüyor. Bu açıdan bu yemeği vermemizin nedeni de şöyle güzel bir tevafuk oldu. Bu mübarek Ramazan'da halükarda kendilerinin kendilerini arkamızda hissettiğimiz için kendimizi çok şanslı görüyoruz sağlık çalışanlarımıza. Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Beyoğlu'nun da kendilerine yönelik çok güzel duyguları, güzel temennileri var. üç yüz yirmi kişiye yaklaşık bir iftar yemeğimiz oldu. Zabıta, sağlık, aynı aynı.